Değerli izleyiciler, AFAD'dan da bir açıklama var. AFAD Başkanı'nın bir açıklaması var. Kulak vereceğiz şimdi birlikte.
Tarih, zaman verilerek şu gün şu saatte deprem olacağı konusunda ne yazık ki yine yanlış bilgilendirmeler var. Bu konuda da yine vatandaşlarımızın dikkatli olmasında yarar var. Çünkü hiçbir zaman biz bir depremin hangi dakika, hangi saniye ve ne zaman olacağını söylememiz mümkün değil. Ancak şunu net olarak söyleyebiliriz. Bugünkü her iki depremden sonra özellikle vatandaşlarımızın hasarlı binalardan uzak durması, eski binalardan uzak durması ve bu konularda e, yine AFAD görevlilerinin devletimizin diğer tüm e, görevlerinin uyarılarını dikkate alarak özellikle geçici barınma alanlarında bulunmaları, buralarda en azından bu büyük e, her iki depremin artçı şokları belli bir noktaya kadar sönümleninceye kadar bunu dikkate alarak davranmalarını önemli rica ediyoruz. Tekrar e, milletimizin başı sağ olsun diyor. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Tamam.